Evet. Artık videolarımıza başlıyoruz. Sevgili Nişa, kız arkadaşım. <laughs> Şu an Wat Pao Temple <laughs> tapınağındayız.
Wat Pho. Wat Wat Pho.
What? Wat Po. Yes. Şu an Wat Po tapınağındayız. Öğretmen kimliğimle içimde kalan bir parça. Sizlere buraları, Tayland'ı göstermeyi amaçlıyorum. Öyle işte burada karı kız bulursunuz falan yayınları değil de ya da videoları değil de tanıtmaya çalışacağım. Hayırlısı olsun. Başlıyoruz. Videoları kese kese hallede hallede yapacağım artık. Sizi seviyorum. Evet, şöyle başlayalım. Yavaş yavaş. Buralar tapınak. Şöyle bir 360 derece döneyim. Görün her yeri. Şöyle hızlıca buradan gelelim. Şurayı da göstereyim size. Olay bu. Kanalımızın içeriği bu olacak. Tayland'ı tanıtacağım size. Biraz hızlı döndüm. Şöyle durayım birazcık. This is Buddha, right? Evet, Tayland'ın tanrısı bu. Haberiniz olsun. Şöyle hızlı hızlı yürüyüp sizlere göstermek boynumun borcu. Geziyoruz böyle. Şurayı şöyle tutayım. Belki okumak isteyenler olur İngilizce. Şurayı şöyle tutayım. Durdurur izlersiniz. Evet. Şöyle geziyorum. Buna inanıyorlar. Bu da kralları var. Krallıkla yönetiliyor. Tabii ki de bir meclisleri var ama son söz kralın diye biliyorum. Şöyle göstereyim size. Kurucu lideri gibi bir şey herhalde. Saygılarımla. Evet, bu açıdan da göstermek istiyorum. Şöyle çok ağaç var. Önüm önü belli olmuyor. Şöyle yürüyoruz böyle devasa yani <laughs> malzeme diyecektim az kalsın ama şöyle yürüyelim. Come come come. Böyle heykeller. Hortum. What? What is this? Aa, sincap var lan şurada. Çok zor görürsünüz ama ya. Tapınağı göstereyim size. Boş verin sincabı. Ne yapacaksın sincabı? Şuraya bak, şöyle devasa. Burada bir şelale mevcut. Şu açıdan göstermek istedim size. Şöyle.
Şuralar falan fenasal ya. Çok güzel memleket ya. Çok özgün. Hafiften bir Çin'e kayma var ama sanki ama neyse. Ya da Çin mi bunlardan almış artık bilemiyorum. Abi şimdi öyle bir şey gösteriyorum ki bak hazır ol. Bu ne oğlum? Böyle aradan kafası görünüyor sadece. Bundan bu kadar da yerin altında var. Şöyle. Yavaş yavaş. Göğüs tarafı. Şöyle geçelim milletten kurtulabilirsek. Kafası görünüyor. Dayanamadım. Ayağından itibaren göstereceğim. Ayak severlere özel güzel bir açı. Yes, yes, yes. Şöyle. Çok büyük ya. Evet. Tayland sokaklarındayız. Şimdi güzel bir şey gösteriyorum. Oğlum çok iyi ya. Şurayı böyle göstermek istedim. Biraz daha yaklaşınca göstereceğim. Vallahi yolun karşısına geçemiyorum. Şöyle bir Bangkok nehrine falan bakın işte. Şurası çok güzel bir yermiş ya. Oraya yakına... Lan nasıl gideceğiz ya? Karşıya geçmek lazım. Şöyle yaklaştırsam biraz. Aynen. Evet saygıdeğer Murat Harun Kılıç kanalı izleyenleri, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bangkok'un dereleri. Yani burası Bangkok. Tam merkezdeyim şu an, böyle merkezin merkezindeyim yani. Icon Siam diye bir tane alışveriş merkezi. Böyle ucu bucağı bulunmayan iki tane gökdelen var burada. Tanesi 100 milyon baht. Yani 125 milyon TL. Tanesi şuradaki evlerin, dairelerin tanesi. Şurada da Hilton Otel. Yemin ediyorum ben tır şoförüydüm biliyorsunuz. Avrupa'nın her yerini gezdim. Her yerini, İngiltere ve İspanya hariç her yerine gittim. Şu da kralları bu arada tam karşıda. Ha, yemin ediyorum İstanbul gibi bak o kadar, neyse girmeyeceğim bu konulara. İstanbul gibi bir şehir Avrupa'da ve Tayland'da görmedim abi. Ha, deresi de bu. Deresi de bu yani. Ortadan geçen dereleri var. Bangkok merkez böyle görünüyor ve her yerde etkinlik var. Görüyorsunuz insanlar bottan çıkıyor. Karşıda şu ileride bir etkinlik görüyorum. Yani burada kıyılarda falan çok etkinlik olur. Bak ha, bir sürü insan bak gezmek için orada yer bekliyor. Öptüm. Bir sonrakine devam. Kesit kesit devam ediyoruz böyle hayatımıza. Bu arada beni merak edenler.
Tayland'daki bir diğer durum, sigara içilecek alan çok yok. Haberiniz olsun. Yani birçok yerde yasak. Polis görürse cezayı yazar. Ama tabii ben yani gene illegal bir şey yapıyorum. Atıyorum metro istasyonu, konuşamadım. Metro istasyonunda yasaksa geliyorum abi. Hemen metro istasyonu çıkışında içip yola <laughs> devam ediyorum. O yüzden halka açık yerlerde sigara içmek yasak. Haberiniz olsun. Evet, Bangkok gecesine hoş geldiniz. Gündüz gezdik, yemeğimizi yedik. Şimdilik böyle küçük bir paylaşım. Hani araya sıkıştırdım. Ondan sonrası Allah kerim. Bakalım güzel yerleri size bulmaya devam edeceğim. Güzel de değil aslında. İlgi çekici yerleri hani paylaşma. Vallahi böyle bir video denedim. Bilmiyorum olur mu olmaz mı artık. Teletabiyiz amin. Hafif esprili, şakacıklı, makacıklı bir şeyler bulacağız işte. Öyle. Bangkok merkeze gelmek için ya ben şöyle bir şey var. Şimdi Bangkok merkezde diyeceksiniz ki niye Türk yemeği yedin? Türk yemeği yedim. Şimdi az önce böyle ayıptır söylemesi işte Adana kebaptır falan filan. Diyeceksin ki ya kardeşim Tayland'dasın onu niye yiyorsun falan. Ben Bangkok'un yani İstanbul'un küçük çekmecesinde oturuyormuşum gibi hissedin. Bangkok'un Don Mueang denilen yerindeyim. İstanbul'un küçük çekmecesi gibi. O yüzden ya adam hasta etmeyin, bakmayın bana. Velhasıl kelam dediğim gibi o yüzden Bangkok'a geldiğimde böyle 2 haftada bir, 3 haftada bir hakkımı Türk yemeklerinden yana kullanıyorum.